İsrail'den bir haber var hocam. Bu baş bilim adamı Doktor Gabriel Avital ismi hocam. Bu Haaretz gazetesinde, en büyük gazetesi İsrail'in çıkan haberde diyor ki hükümet evrim, bugün çıkan haberde hükümet evrim tartışması üzerine bilim adamını görevden aldı diyor. Bu resimde görülen bilim adamı hocam. Bu da diğer haber. Maarif gazetesinde bu da yine baş bilim adamı yeni okul görevinden alındı. Şöyle diyor hocam haberde: İsrail Eğitim Bakanlığı'ndaki baş bilim adamı, havacılık ve uzay mühendisi Doktor Gabriel Avital evrim eleştirdiği için görevinden alındı. İsrail Eğitim 5-6 ay önce evrimi reddeden kapsamlı açıklamalar yapmıştı. Basın ve akademinin sert eleştirilerine maruz kaldı. Müfredatta yaratılışın da okunmasını istedi. Evrimin adeta bir din gibi kabul edildiğini eleştirerek öğrencilere maymundan geldiklerini anlatmanın yanlış olduğunu, evrimin Tevrat'a aykırı olduğu, evrimin dinsiz temellere dayandığı, tesadüfün olmadığı yönünde konuşmuş hocam. Bu açıklamasının ardından basında eleştiri odağı oldu ve akademik çevrelerde istifa etmesi için baskı yaptılar. Baş bilim adamı ise hükümette görev aldığı için inancını açıklamaktan çekinmeyeceğini söylemiş. Bugün itibariyle evrim reddettiği için görevinden alındı. Bu kişi de Yaratılış Atlası ve İbranice Evrim Aldatmacası çok harika kitaplar diyerek kitaplardan çok etkilendiğini yazmıştı hocam inşallah bu Doktor Gabriel. Yaratılış Atlası'ndaki resimleri kullanmak için izin istemişti. Ayrıca küresel ısınmayla reddettiği için basında çok eleştirilmişti hocam. Bugün de görevinden almışlar.
Küresel ısınmadan peki küresel soğumaya döndüler. <laughs> Hani ısınıyordu?
Evet.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Şimdi bakın İsrail'e ben daha önce de söyledim. Sanhedrin'e de söyledim. Diğer kişilere de söyledim. İsrail'de deccaliyetin etkisi altındadır.
Evet.
Yani Deccal orada Musevileri, Hristiyanları ve Müslümanları muhasara altına aldı.
Evet.
Deccaliyet hakim orada. Dolayısıyla tek çözüm anti-deccal olan Kral Mesih, Mehdi'ye tabi olmalarıdır.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Yok biz yaparız, gerek yok diyorlarsa her nerede olursa olsun sürünme devam eder.
Evet.
Başka çözümü yok.
Evet.
Eğer Allah'a inanıyorlarsa, peygambere inanıyorlarsa böyle, Museviler de Tevrat'a inanıyorlarsa böyle.
Evet.
İnşallah.